Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Soner Pet arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, ev yaptıydık en son. Bu üçüncü bölüm sayılıyor. Şöyle büyük de varmış. Bunu kıracağım. Telefon bir biraz kasıyor gibi geldi. Bir şey mi arka planda çıktı, yok değil. Anam babam baba geldik. Şimdi evimizi gezdireyim size. Kapı açık. Kapıdan önce içeri giriyorsunuz. Fıstık gibi değil mi? İç dizaynlı. Üst katı yapacağız. Ama daha değil. Karşısı aynı, aşağımız var. Aşağı kat var. Arkadaşlar burayı depo olarak kullanacağım. Depomuz bu şekil. Daha bitmedi tabi. Ama ben şu an niye oynayamıyorum M C'yi hala anlayamadım. Bugün yaparsak şimdi bir biraz kasım yaparız. Ana bunu kesmem. Çok tatlı bu. İlk evimiz şurası. Yukarıdaki çok iyi alan. Ben buradan madene gideceğim şimdi. Çünkü belki gitmeyebilirim yani. Burada bir şey atmış mıyız? Atmamışız ki ama. Vallahi hiçbir şeyimiz yok. Yani yeni ev menef yapmayacağım. Bugün sadece odun kıralım. Yarın da ne yaparız bilmiyorum. Demir var mı var? Bu ne? Keskinliği aldım. Bir de harita var. Harita götürürüz haritayı. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Lanetler, lanetler üzerime doğru. Dans etmem gerekiyor oğlum. Sadece odun kırmak için girmedim aslında. Yapabilirsek buraya bir ev yapalım. Benim envanter niye dolu ya? Şöyle bir şuraya crafting atalım. Şimdi crafting'den Allah, yatak uzak bir yerde. O yüzden mecbur komutu giriyorum. Arkadaşlar e, hafta sonu veya haftaya bilmiyorum ne zaman yaparsak soru cevap yapacağım. Önce buradan birkaç kişiye selam göndermek istiyorum. Öncelikle sınıftaki bütün arkadaşlarıma hepsine selam olsun. Ve işçilerimizin, yani babalarımızın, abilerimizin, annelerimizin işçi bayramı da kutlu olsun. Şimdi önce ben niye buraya izliyorum ki? Ya boş ver ya. Arkadaşlar buraya maden iniş alanı yapacağız. Buradan mağaraya gideceğiz. Çünkü odunumuz yok. Yani ta malzemeler yok. Yeni yapacağız. Lanetlen. Üzerime doğru. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor. Buradan Şahin'e. Sonra Ali Salih'e. Ali Salih'e diyor pardon. Ali Salih'e. İsmail Arda Kaya'ya. Kutay'a. Kutay Ayna'ya. Kutay Ayna'ya. Talha Şahin'e. Hüseyin Alp'e. Sonrasında Ekrem'e, Emirhan Özgür'e, Emir'e, Yiğit'e, Arif'e, Tuğra'ya, sonra Emir'e, Onur'a, Tuğra'ya, Deniz'e, Atilla'ya, Atakan'a, tüm hepsine selam olsun. Ve diğer ismini söylemediklerim arkadaşlarım, arkadaşlarıma da hepsi, hepsine selam olsun. Şimdi bugün sadece ve sadece araziyi düzleştiriyoruz. Çünkü buraya bir madene iniş yapacağız.
Başlayalım mı? İlk olarak odunlarımızı atıyoruz. Şuradan şuraya ufak çaplı bir oda. Burada yani ne olacak? Crafting table olur, fırın olur, işte ıvır zıvır. Sonra asıl başlıyoruz. Kapı burada. Kapı tam burası. Girdik. Şuraya kadar geldik, tamam mı? Tam şuraya. Buradan merdivenle ineriz. Şuradan rayla ineriz. Ya da ben bunu bence büyüteyim. Şimdi şu kenarlarını koyacağız. Burada kapı kapı. Kenarda blok. Aynen şöyle olsun. Aynen. Buradan iniş iniş çıkış çıkış çıkış. Abi daha döndü. Odunu bakalım.
Minecraft'ın en ama en sevdiğim özelliği hayal gücümüzün etkiliyor olması.
Gerçekte yapamadığınız birçok şeyi oyunda yapabiliyorsunuz. Yani gerçekte inşaatlarda düşüp ölme tehlikesi var. Allah korusun, kimse göstermesin. Yani burada da belki bazen olabilir çünkü bu bir oyun. Yani hiçbir şey olamaz, olamaz diyemezsiniz yani. Burası bir oyun dünyası. Minecraft birçok kişinin
Oynadığı oyun. Yani Türkiye'de şu an Minecraft'ı milyonlarca kişi oynadığı için maalesef böyle bir şey. Yani bazılarımız farklı oyunlar oynar. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela P U B G. P U B G'yi ben de oynuyorum. P U B G güzel oyun. Sonra Brawl Stars. Brawl Stars elbet oynuyorum. O da çok iyi oyun. Ve Brawl Stars'ta bayağı güncelleme geliyor. Şu an yumurta falan eklediler oyuna. Yani mutant, mutanta falan dönüşüyoruz işte. Bir aralar böyle bir mod harbiden vardı. Şeyde yani Brawl Stars'ta bir tane dinozorla falan kavga yani savaşıyorduk. Ama onu hiç düş dönüşe, dönüşebileceğimizi hayal etmemiştim o zamanlar. Ama şu an dönüşebiliyoruz. Söylemesi garip ama harbiden dönüşebileceğimizi yaptı.
Yani moj yani Minecraft'ta ya birkaç aya ya da birkaç güne galiba bir yirmi bir güncellemesi açıklanır diye umuyorum. Yani bir yirmi birde Armadillo geliyor. Sonrasında yine bir alet geliyor. Müzik alet yok. Pardon. Ne geliyordu lan? Ben unuttum ki.
Birkaç şey ekleyecekler ama hani oyuncu kalitesi artar mı düşer mi bilmiyoruz. Yani mini mini bosslar eklemeyi düşünüyorlarmış. Yeni minnak minnak odalarda boss savaşacağız. Güzel ödüller verebilir, kötü verebilirmiş. Ama ne verip ne vermeyeceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani hiçbir Minecraft oyuncusu yani birçoğunu bilmiyor ama Adal sağ olsun, yani Doğukan Adal sağ olsun söylüyor bize. Oyunun bize neler vereceğini, neler ekleyeceğini. Kral abimiz. Adal seviliyorsun. Kenarlardan ray olsun, tamam mı? Ortalarda merdiven olsun. Tamam mı? Şöyle ortalardan merdiven, kenarlardan ray çekelim. Bir şey söyleyeceğim. Kiraz ağacı olduğunu biliyorum. Ama ağaçlar yukarıda. Dibimde kiraz ağacı yok demeyin. Kiraz ağacını aşağıdan yukarıya taş... Oha, şarjım çok iyi gidiyor. Arkadaşlar bence şu anlık bu kadar yeter. Ben burayı bitiririm video dışı. Sizlere atarım yani görüntüsünü Snapchat'ten. Snapchat kullananlar da takip.
Instagram kullananlar takip etsin. Instagram Sonerpati bir. Takip edene geri takip yapıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.